Ya kardeşim bu sekiz ila on üçüncü hafta arasındaki periyodu ben anlamadım. Oğlum bunlar nasıl takımlar böyle? Sivas, Başakşehir, Galatasaray, Hatay, Trabzon, Alanya böyle periyot mu olur? Araya bir de iki tane Barcelona Bayern Münih Şampiyonlar Ligi maçı sıkıştığında tam olsun bari. <laughs> Malatya üç puan, Sivas üç puan, Giresun üç puan, Galatasaray üç puan, Kasımpaşa üç puan. İlk beş haftada on beş puan lideriz. Vallahi beyler ben bu işi anlamadım. İlk hafta Adana Demir deplasmanı kırk derece. Üçüncü hafta Altay deplasmanı İzmir kırk derece. Beşinci haftada Antalya'ya verin bari de eriyeceksek tam eriyelim. <laughs> Neyse şimdi kötü düşünmeyelim, moralimizi bozmayalım hiç. Bu yıl her şey çok güzel olacak. Zaten içeride üç maç garanti. Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon, onlara dokuz puan yazalım şimdiden. Artık bir bozuldu kardeş. Geçen sene sizi içeride yenmeyen kalmadı. Herkes galibiyet özlemine son verdi. O yüzden o iş bitti artık. Bizim büyüye ihtiyacımız yok kardeş. Artık taraftarımız var.